Bulkhead, bir düşünsene. İkimiz de zayıf bir enerjon sinyalini takip ederken bu ıssız yerde birbirimize rastladık.
Evet Breakdown. Bu şanslı günün olmalı.
Peki insan dostun nerede? Seninle işin bitince ona da uğramama ne dersin? Demek ezicinin zayıf bir noktası varmış. Bu karşılaşmalarımızı çok özleyeceğim. Çekiç vakti.
Efendim, sadece birini alabilecek yerimiz var.
Kazananı alın.
Marco. Marco. Marco.
Miko.
Aa, senin Polo demen gerekiyordu.
Ne?
Miko, Ratchet'a söyle bana yer geçidi lazım.
Rakiple tek başına temas kurmak akıllıca değildi Bulkhead.
Breakdown üstüme atladı. Onu yakalayabilirdim.
Sabit dur.
Diğer adam fena halde değil mi Bulk?
Evet, o konuda
Onu haklayamadın mı?
pek sayılmaz. Ben siz hakladınız sandım.
Aa.
Ben kendime geldiğimde Breakdown gitmişti. Bir helikopter sesi duydum. Belki Ajan Fowler gelmiştir.
Ben değildim. Ama kim olduğunu biliyorum. Bu kon kaçırma nerede oldu göster bana.
Lord Megatron, korkarım Breakdown kayboldu.
Otobotlar mı?
Soundwave'in çok dikkatle yaptığı araştırmalara göre Breakdown'u insanlar kaçırdı efendim. Bildiğimiz bu.
Demek istediğin?
Size önerim şu efendim. Bu durumdan sorumlu olanları cezalandırmak için bir kurtarma ekibi oluşturalım derim ben.
Breakdown kendi başına.
Efendim?
Eğer Breakdown kendinden küçük ve zayıf olanlar tarafından yakalanıyorsa, yardımımızı hak etmiyor demektir.
Ama Breakdown bizim için çok önemli bir... Bilgeliğiniz bize yol gösterir Lord Megatron. Şimdilik.
Ne? Sizi çirkin insanlar kendinizi ne sanıyorsunuz?
Bizler Mekiz ve benim adım da Silas.
Beni hemen bırak, sana bir şey yapmayayım.
Korkarım bizim için fazla değerlisin.
<laughs> Megatron asla fidye ödemez.
Ha, beni yanlış anladın. Biz fidye istemiyoruz. Sadece seni istiyoruz. Hem de tamamını.
Bulkhead'i aldığımız yer burası.
Doğu Rusya'da Kamçatka Yarımadası. 20 sene önce bir volkan patladığında çoğu boşaltılmıştı. Kaynaklarım bu sabah orada Mek hareketi olduğunu bildirdi.
Mek mi? Yani şu teknolojik tipler mi?
Bizim gezegendeki varlığımızı bilen insanlar.
Birimizi izlemiş olmalılar.
Ama Breakdown'dan ne istediler ki?
Önemli değil, onların olsun.
<laughs> Evet, demek onu insanlar götürdü. Sanırım onu epey yumuşatmışım.
Evet.
Ratchet, bir önceki yer geçidi koordinatlarını tekrar gir. Breakdown'u kurtaracağız.
Ne?
Optimus, ciddi olamazsın.
Bana kalırsa Mekler onu eritebilir. Onlar kendi adamını kurtarsın.
Megatron'un böyle bir şeyle vakit kaybedeceğini hiç sanmıyorum.
Tamam. Ama burada Breakdown'dan bahsediyoruz.
Bazen iyiliğe giden yolda kendimizi aşmamız gerekir.
Ah, bu da ne demek şimdi? Breakdown minnettar kalıp davamıza mı katılacak yani?
Bir Decepticon'un iyilik yolunu seçmesi imkansız gibi görünse de onlarda bile değişme potansiyeli vardır.
Ah, bu nereye gidiyor anladım.
İnsanların iyiliğini düşünmek zorundayız. Mekler açık ve ciddi bir tehlike oluşturuyor.
Prime gerçekten çok haklı. Meklerin yeni teknolojiyi ele geçirmeye saplantılı olduğunu hepimiz biliyoruz.
Yani Cybertronlu biyolojisinin ellerine geçmesine izin veremeyiz, değil mi?
Sonuç olarak seni parçalara ayırmak niyetindeyiz. Yani seni sökeceğiz diyelim. Ve senden elde ettiğimiz bilgilerle yeni nesil silahlar üreteceğiz. Korkarım bu işlem canını yakacak. Yani fedakarlığın için şimdiden teşekkür ederiz. Mekler sana minnettar olacak.
Çok büyük bir hata yapıyorsun küçük insan. Senin eşin bittiğinde asıl senin canın yanacak.
Madem bu kadar renkli birisin, izlemene izin vereceğim. Acı alıcıları kapatıldı mı? Güzel. O zaman fazla ses çıkarmaz. Şunun içini açın.
Hadi Bulk, sen de gitmelisin.
İstemiyorum.
Bulkhead.
Optimus, üzgünüm ama bunu yapamam.
Kararını destekliyorum.
Ne?
Ne?
Breakdown'la olan geçmişini düşünürsek duyguların devreye girebilir ve bu görevi tehlikeye atar. Ayrıca Decepticon'un bir askerden daha çok doktora ihtiyacı olabilir.
Biz hazırız Optimus.
Otobotlar, hadi gidelim.
Tamam. İyi avlar.
Aa,
Ah, ne dersin? Oyun oynasak mı?
tabii.
Oho! Ben varım.
Yaşam izi yok. Ne insan ne Cybertron'dan.
İzleri boş ver Bumblebee. 3 kilometre kuzeydoğuda zayıf bir enerjon izi alıyorum.
Breakdown.
Ama bir ölçüm alıyorsak...
Enerjonu dökülmüş olmalı.
Dinozor beş kafalı maymuna karşı. En iyi yerini kaçırıyorsun.
Hayır, asıl sen kaçırıyorsun.
Ha?
Bu da kötü çünkü Breakdown senin baş rakibin. Optimus'un değil. Hele Mekler'in hiç değil.
Miko, hiç anlamıyorsun. Breakdown ve benim geçmişimiz çok yoğun. Yaptığı şeyleri tahmin bile edemezsin. Onu kurtarmayacağım, tamam mı? Ne şimdi ne de sonra.
Tamam, onu kurtarmak için gitmeyeceksin. Yenmeye gideceksin.
Ha, ne?
Kurtarma yoksa rövanş olmaz.
Bu taraftan. Ölçümlerin geldiği yer tam burası. Breakdown'ın gözü.
Mekler.
Ne yapıyorsun?
Optik alıcılar alınan son görüntüleri saklıyor olabilir.
Şu işe bak. Garip bilim yine kazandı.
Ah.
Vay vay Optimus Prime, seni yeniden görmek ne kadar güzel.
Optikleri iki yönlü çalıştırmayı başarmış.
Ve sen de Silas olmalısın.
Ta kendisi. Ama eserimizin sizden olmadığını düşünürsek itiraf etmeliyim, ben Megatron'u bekliyordum.
Bu durumda Otobotlar ve Decepticonlar ortak bir probleme sahip.
Meklere hafife alayım demeyin. Gördüğünüz gibi konuğumuz bize biyomekaniğiniz hakkında epey bilgi verdi. Tabii Breakdown artık o kadar iyi göremiyor.
Sizden korkmuyoruz.
Oo, korkmanız gerek. Aslında size olduğunuz yerde kalmamanızı öneririm.
Bu bir tuzak.
Hemen gidelim türünde bir tuzak mı?
Burayı hemen boşaltın.
Evet. Breakdown'ın kalanı nerede olabilir?
Manzara iyi mi? Garip ama seni kurtarmaya gelenler daha çok parçaya ayrılmış olabilir.
Decepticonlar o kadar çabuk yenilmez.
Onların Decepticon olduğunu kim söyledi?
Hiç mantıklı değil. Otobotlar beni kurtarmaya gelmez.
Marco! Sizin Polo demeniz gerekirdi.
Bir konuğumuz daha var.
Bu şanslı günün olmalı.
Sen ne yapıyorsun?
Seni buradan çıkarıyorum. Evet, ben de inanamıyorum. Yürüyebilir misin?
Ah, sanırım evet.
Kaçabilir misin?
Mücadeleden asla kaçma.
Onu bana doğrultma yeter, tamam mı? Şimdi eğlenmeye başlayalım.
Bir kaçış planın var mı?
Evet ama hoşuma gitmeyecek. Bulkhead'ten Optimus'a koordinatlarımda buluşalım. Bana destek lazım.
Efendim, araçlar geliyor.
Tüm birimler, teması kesin ve Omega protokolünü uygulayın.
Desteğin mi geldi?
Komutan Starscream.
Rakiple işbirliği mi Breakdown?
Ama beni Bulkhead kurtardı.
Sana çok teşekkür ederiz Autobot. Şimdi onu yakala. Bu aralar saflarına katılmayı mı düşünüyorsun yoksa hayır mı?
Ama sen...
O zaman yakala hemen şunu.
Üzgünüm Bulkhead. Belki başka bir zaman.
Yeter artık. Ah!
Çekiş zamanı. Hadi gelin. Hepinize yeterim ben.
Ah! Geri çekilin.
Konlarla tek başına temas kurman bu sefer daha da büyük bir sersemlikti Bulkhead. Ama rakibini kurtarmayı uygun gördüğün için onur duydum. Bugün gerçekten kendini aştın.
Gördünüz mü? Breakdown'u yendim ve hepsini kendi çekiciyle hakladım. Rövanşı kazandım.
Eminim Miko gurur duyacaktır.
Bir gün bana olan borcunu ödeyeceksin Breakdown. Bir taraf seçmen gereken gün gelecek.
Ah, botlar ve konlar arasında mı?
Megatron'la benim aramda. Sana önerim, Megatron'un bu kurtarmadan hiçbir haberi olmaması yönünde. O zayıf insanlardan kendi başına kurtulduğunu düşünmesini istersin değil mi?
Deneyimiz kaçtı. Ama bulunduğumuz yeri temizleyip elde ettiğimiz bilgilerin çoğunu yeni bir tesise aktarmayı başardık. Deneyin hayati organlarında yaptığımız incelemeler bize Chimera projesini hayata geçirmeye yetecek kadar bilgi verdi. Yaşayan makinelerin gücü çok yakın zamanda Mek'lere ait olacak.